Ya götürdü ya ne? Ha hiç haberim yok. Abla mı gitti? Demek ki haberlerde falan çıktı. Yok kanada kaç numaraydı?
Evet arkadaşlar, merhaba.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz abi.
Evet efendim, evet arkadaşlar, Diyarbakır'da ofis semtinde Veysi efendim Eliaçık arkadaşımız yıllardır burada bir nevi yani erkek yani berberi olarak, normal kuaför olarak çalışma yapıyoruz.
Evet.
Öncelikle biraz sizi çok kısa bir tanıyalım.
Ben 1993 yılından beri erkek berberliği yapmaktayım. 10 yıl Yenişehir'de yaptım. Şimdi burada kalan 10 yılımızı da şu an ofiste bulunduğumuz, daha önce yan tarafta bulunduğumuz dükkan orada başladı hayatımız. Sonra şu yan tarafa geçtik. Kısmet nasip olursa bir Ekim ayında inşallah Diyarbakır'ımızın güzel semtlerinden olan, evet,
Zaten onu gördük. Varsa da onun bir şeyine göre bir fotoğrafını görelim.
75 yolda Dicle kenti.
Evet.
İnşallah Allah kısmet nasip ederse.
Tabii tabii. Ayrıca arkadaşlar, Veysi arkadaşımız normal bu ofis dışında Diyarbakır'ın yeni yerleşim, yeni modern 75 yolda çok büyük bir efendim salon açıyor ailesi. Herhalde Ekim sonu değil mi? Ve isim de malumunuz birçok arkadaşlar biliyorlar. Zeki Beyazoğlu diye.
Evet.
1981 değil mi?
Evet efendim, 1981.
Peki Zeki Beyazoğlu neden? Şimdi biz paylaşım yaparken bazı arkadaşlar diyor ki bu Veysi efendim Eliaçık.
Evet.
Bu Zeki Beyazoğlu'nun neden bu ismi verdi, biz öğrenebilir miyiz?
Evet.
Özellikle.
Evet.
Hı.
Ben yaklaşık 2001 yılında, yani 9 yıl önce aileme ben dükkan açmak istiyorum. Bana destek olun diye.
Evet.
Annem, babam, daha doğrusu babam bana o tarihte vermiş olduğu, beni evlendirecekti güya o parayla ama 4 bilezik bana sağ olsun verdi.
Evet. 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 Evet.
Ben de o parayla, benden o parayla kısmet nasip oldu.
Evet.
Devren satılan bir iki koltuklu bir dükkan vardı.
Evet. Evet.
Orayı aldım. İki koltuk derken bir yıl sonra 3 oldu. 3 oldu derken 5 oldu.
Evet.
Kısmet nasip işte. İnşallah Önümüzdeki aylarda inşallah yeni yerleşim olan Dicle Kent 75 yolda daha farklı konseptle, hatta Diyarbakır'ımızda hiç olmayan bir konseptle halkımıza hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Evet. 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 Tabii Veysi Bey şimdi bazıları bilmiyor. Hani Veysi Beyazoğlu burada normal adı Zeki Beyazoğlu erkek kuaförden yazıyor.
Evet, orada bir evet.
Burada en azından belirtmişsin. Hani bazıları diyor ki Zeki Beyazoğlu ismine biraz takıyor. Malum siz daha önce de adı resmi belgede zaten burada bir nevi ruhsata bile var yani.
Evet, doğrudur. Ya şimdi doğru olan bir şey bu olduğunu düşündüğüm için şimdi insanlar Veysi ama hangi Veysi işte falan Zeki'nin Beyaz'ın oğlu ya da Ahmet'le Hatice'nin oğlu.
Pek Hı. Evet. Hı. Hı.
Hani biraz eski mi diyelim artık böyle öyle düşündüm ve iyi de olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Ve birçok arkadaşım sağ olsun şimdi meslektaşlarımız, geçen yanımda ayrılan bir genç arkadaşımız, o da babası Mustafa, annesi Gül, o da ayrıldı mesela. O da dükkan açtı. O da şimdi o da dükkanın ismi şu an Mustafa Gül mesela.
O da o ismi adı sizden esnedi.
Yani iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yani bir nevi aslında Veysi Bey sizin yaptığınız da bir şey efendim vefa yani ama maalesef bunu şu anda şimdiki çağda maalesef bu açıdan bir şey yok. Yani bir nevi büyüklerini unutuyorlar. Özellikle hani bir nevi siz dediniz ya ben dört bilezikle onu açıkladınız.
Evet.
Bundan dolayı özellikle isim verdim ama genelde şimdiki nesil her nedense yani unutuyor. Bu inşallah sizden sonra da artık bir vesile olur.
Ya da
Az önce anlattığınız gibi size çalışan arkadaşın da sizden de artık esinleyerek bir nevi o efendim vefayı gösterdi.
evet. Aynen aynen aynen.
Kendi babasının ismi yani umarız ki bu olur yani.
Aynen aynen. Aynen. O da ve şu an gerçekten de başarılı gidiyor.
Evet.
Tek başına çalışmasına rağmen şu an o da 3-4 koltuklu dükkan. Yani gayet işleri de iyi, başarılı bir arkadaş. Ya bu şöyle bir şey. Bir insan hani annesinin babasının rızasını almadan, annesinin babasının hani gönlünü almadan, hani işte ne bileyim rıza farklı bir şey ya. Onların iyi dileklerini hani onları dinlemek çok önemli diye düşünüyorum. Yani onlardan başlar her şey. Anneden babadan başlar. Sevgi, saygı, yani istekler onlardan başlar. Onların hayır dualarını almadan yapılan her iş başarılı olmayabilir.
Evet.
Öyle düşünüyorum ben.
Peki bu yeni salonunuzda hayırlısıyla açılacak, orada olacağız. Yeni salonda bir şeyler söyleyecek misiniz size sürpriz mi olsun? Ne çalışmanız olacak orada?
Valla yine hizmet, yine işimiz insanları mutlu etmek, saçını, sakalını, yüzünü, gözünü düzeltmek. Tabii ki de orada farklı yine manikür, pedikür olabilir, spa vesaire buna benzer Değişik şeyler
Yani çağa ayak uydurmak lazım değil. Bir düşünün siz 8-9 yıl önce hani efendim pedikür manikür ise çok tuhaf geliyordu.
kesinlikle öyle. Evet. Kesinlikle öyle geliyordu.
Ama şimdi günümüzde olması gerekli artık.
Kesinlikle olması gereken, çünkü talep var, insanlar istiyor. İnsanlar salonumuza geldiği zaman tabii ki de içerideki görselliğe baktığı zaman acaba o hizmetiniz de var mı diye soruyorlar.
Evet.
Bu da bizim için büyük bir eksiklik. Tabii bunları da en kısa zamanda gerek eğitimle artık bakacağız inşallah.